Kendine asla ama asla dokunulmaz yani. Pilav yeme.
Pirinç gibi pişiyor yani.
Tabii ki de, tabii ki de yani zaten zorluk orada. Çünkü çöl pişiyor, altında yapışabiliyor.
Çok zor ama. Herkes yapamaz.
O içinde şey, o güzel bir teknik ve bir denge kurması gerekir.
Her şey yapar.
Uğurcuğum, oh, maşallah bu. Zimbacak, zimbacak düşmese.
Biryani.
Evet.
Biryani şef.
Aslında sen e, hatırlıyorum ki çok güzel bir risotto yaptı bir kere, kuşkonmazlı.
Evet şef.
Çok güzeldi ama orada aslında birkaç tane geniş teknik kullandı. Detaylı konuşma e, fırsatı olmadı ama detaylı göstereceğim yani. Sefa.
Ya makarnayla pirinçle aram benim çok iyi. Ya eleme turlarında da zaten hani makarnayı çok güzel yapmıştım. Ondan önceki zamanlarda da İtalya'da staj yapmıştım zaten. Oradan da makarna konusunda bilgim yüksek yani.
Süper. Süper. Tabii ki de unutmayalım bakın arkadaşlar. Bu aslında Türkiye geçerli ama bütün dünya geçerli.
Çıkarttı.
Yani ne zaman bir bir ülke yemek öğrenilirse, yani mesela bana hep soruyorlar işte Danilo, İtalyan pizzası nasıl bir şey? Aslında İtalyan pizzası bir şey yok yani. İtalya'dan İnanılmaz farklı çeşitli pizza var yani. Her bölge, her şehirde farklı bir teknik kullanılır. Farklı bir malzemeler kullanılır yani. O gerçekten yani yelpaze gibi bir şey. Yani Türkiye'de zaten aynı geçerli yani. Her gittim köyü gerçekten aynı yemekte farklı bir seçenek sunuyorlar ve pişiriyorlar. O için ne kadar bilgi sahip olabilirsiniz o kadar zengin olacaksınız. Evet, burada aslında Somer Şef bana şey e, fikir verdi. Aslında şey Masterclass'tan görünce... <laughs> Evet, Masterclass'ta Somer Şef de izledi ki özellikle son e, e, öğrenciler biraz da yara, yaramasızlık yapıyorlar.
Ben bugün onları bayağı sıktım biliyor musun? İyi açtı.
Yaramasızlık yapıyorlar. E, o için ben bunu bar, barmamak için bunu kullanacağım yani. Tamam mı Uğur? Özellikle Uğur Barbaros.
Çok ciddisin.
Bunlarla sohbet bitmez yani. Sefa, Celal aslında hiç konuşmuyor ama yine fark etmez.
Konuşuyor konuşuyor.
Ortada orada. Uğur. Ya sen böyle yapma. Ben mi? Ben mi? Evet. Sen Uğur'cum biliyoruz zaten. Sizi takip ediyorum uzaktan. Okey. Pirinç. Pirinç ne bereket, ne lezzet. Gerçekten yani. Sevmeyenler pirinci ben hayatta hiç tanımadım.